Burada TTX üzerine, balon balıkları üzerine araştırma yapmaktayız. Bu konuyla ilgili projelerimizi bitirdik. Şu anda yeni bir projeye başladık. Şimdi şu elimde gördüğünüz balon balığının vücudunda bulunan bir zehir. Çok toksik olan bir zehir. Tetrodotoksin diyoruz biz bunun açılımına. Bu balon balığının derisinde, etinde, iç organlarında, özellikle karaciğer, gonadlarında bulunan, bir de bağırsak içerisinde bulunan zehir. Zehir en fazla karaciğerinde bulunur. TTX dediğimiz zehir en fazla karaciğerinde bulunur. Bu zehirin önemli olmasının nedeni morfinden 3000 kat daha zehirli bir bileşik ve siyanürden de 1200 kat daha zehirli bir bileşik. Bir yanda zehirken diğer tarafta da ilaç olarak kullanılabilme potansiyeli olduğundan dolayı bu gerçekten de önemli bir madde diyebiliriz. Kullanım alanlarıyla ilgili TTX'in son zamanlarda anestezik bir özelliği olduğundan dolayı anestezide kullanılıyor. Sonra uyuşturucu bağımlılığında, uyuşturucu bağımlılığı tedavisinde kullanılıyor. Kanser tedavisinde, kanser 3. veya 4. evresinde ağrı kesici özelliğini kullanılıyor bu ilacın. Bunun özelliği şu, morfinden 3000 kat daha güçlü olmasından dolayı nöronlar arasındaki sodyum kanallarını blok ettiğinden dolayı insanın acısını dindiriyor. İnsan acı hissetmiyor. Yani bir şekilde felce yakın bir durum meydana getirdiğinden dolayı insan acı hissetmiyor. Ondan dolayı şu anda bizim Türkiye'de bunun kullanımı yok ama özellikle Amerika, Kanada'da, uzak doğu ülkelerinde şu anda bu zehirin son evresinde, kanserin son evresindeki acı dindirme özelliğini kullanarak bu tetrodotoksin şu anda kullanılıyor. Uyuşturucu bağımlılığında zehir nöronlar arasındaki, bizim sinir hücrelerimizin nöronlar arasındaki sodyum kanalındaki sodyum kanalını blok ettiğinden dolayı iletişimi kesiyor. Ama yüksek miktarda verildiğinde ölüme neden oluyor. Buradaki 0.22 mikrogramdan daha üst bir seviyede verilirse, tabi burada insanın bağışıklık sistemiyle ilgili bir durum var. İnsanın ölümüne neden oluyor. Akdeniz'de yaygın olan 4 balon balığında zehir analizini gerçekleştirdik. Şu anda bunun ne kadar bu balıkların ne kadar zehir içerdiğini biliyoruz. Bunu projemizde de TÜBİTAK'ta sunduk, bakanlığımızda da bildirdik.